Gülece komedi mi? Nasıl bir şey anlatacak?
Bu adam hasta, ben hastalığını anlatacağım.
Acıklı bir şey mi anlatacak?
He, acıklı bir şey anlat.
E, o zaman ona göre ben yüz ifademi vereyim. Şimdi somurtmuyor.
He. Şimdi e, Emin, Emine hastaymış, götürüyor doktora.
Başladın mı? Bu her şeyi kayda almış ki.
Konya'daki doktor diyor ki ben diyor fıtık ameliyat yapacağım ama diyor şekeri yüksek diyor. Ya benim de diyor doktor bey sesim düştü. Doktor bey buna bakınca teme direkt Mehmet alnına diyor ki senin boğazında <laughs> kanser var. Mehmet çöküyor zavallı.
Dok- doktor mu diyor?
Bana e,
Yüzüne bakarak söylüyor.
demedi diyor, alnımın çatında söyledi diyor. Rasim amca diyor ben iki diz çöktüm diyor. Ulan kardeşim dedim. Allah Allah.
Ya mua- muayeneden sonra söylemiştir ya öyle anla.
E ne yapacaksın? Hayır diyor. Şöyle baktı diyor.
E bakmışlar.
Dedi ki sende kanser var diyor.
Evet.
E ne yapacağız? Ne yapacağım dedim. Biz cumartesi, pazar geleceğiz dedim. Tekin'le beraber Emine'yi alın. Buraya gelin kardeşim.
Ben Konya'da kalacağım ki. Ben gelmiyorum.
Ha, onu göndereceksin. Emine'yi göndereceksin. Emine ile Mehmet'i.
Nereye göndereceğim?
Ya gelsinler buraya.
Ha, buraya gelsinler. Ama buraya niye geliyorlar ki? Bizim Konya'ya gitsinler.
İşte pazar günü gittik mi ona göre organize.
Stop. Bu bir ara.